Caiz idgam. Yapılması veya yapılmaması serbest olan idgamdır. İki aynı cinsten harfin birincisi harekeli, ikincisi arızı sükun ile sakin olması durumunda yapılan idgamdır. Arızı sükun cezim edicilerden birinin dahil olduğu fiil-i muzarideki cezimdir. Örnek lem yemdüt. Aslında yemdüdü idi. Harekeli, ikinci dal harekeli. Lem geldiği için cezimleniyor. Arızı sükun deniyor buna. Oldu. Birincisi harekeli, ikincisi sakin ama sükun arız ile sakin. Burada idgam caizdir. Lem yemdüt okuyabiliriz. İdgam da yapabiliriz. Lem yemdüt okuduk zaten. İdgam nasıl oluyor? Birinci dalın harekesini mime veriyoruz. Okunmuyor. İkinci dalı önce es-sakinu hurrike es-sakinu izâ hurrike hurrike bil kesri. Sakin kesreyle harekelenir. Kesre verdik. Lem yemuddi. El fethatu ahaffel harekat. Fetha en hafif harekettir diyerek fetha verdik. Lem yemudde. Ee, aynel fiili dammeli olduğu için aynel fiilinden dolayı damme verdik. Lem yemuddu. Şu şekilde görelim. Bu örnekte idgam yapıldığında lamel fiili üç harekeyle harekelenebilir, harekelenebilir. Yani ikinci dalda üç hareke kullanılabiliyor. Harekelerin en hafifi fetha olduğu için fetha veriyoruz. Lem yemudde dedik. Aynel fiiline uygun olsun diye damme verdik. Lem yemuddu oldu. Sakin bir hare kelime harekelendiğinde kesire ile harekelenir kuralınca kesire verdik. Lem yemuddi. Bu idgamlı halidir.